Evet hanımlar, bu eve de girip bakalım. Hadi. Selamünaleyküm herkese. Bugün Zeynep benim en küçük kardeşim. Onun, o bize geldi. Abla dedi, benim bir eve ihtiyacım var. Beraber emlakçıya gidebilir miyiz dedi. Ben de tamam kardeşim dedim. Hemen çıkalım gezelim dedim. Aradım ben Ahmet Bey'i. Evet, beni aradı. Bende çok güzel evler var. Evet, Ahmet Bey'e güveniyoruz. O bizim aile dostumuz. Evet, ben ablama güveniyorum.
Annem her zaman en iyilerini bulur teyze.
Evet evet. <laughs> Evet, hadi şu an evi gezelim. Ha, kız kardeşim üniversiteye başladı bu arada. Ee, en iyi üniversitelerden birini kazandı. O yüzden e, yeni bir ev arıyor. Ailesinden biraz uzaklaşacak. Mecbur kaldığı için. Çünkü üniversitesi uzak bir yerde.
Bizden uzaklaşacak mı peki?
Hayır canım, bize yakın. Hadi gezelim canım, gel. Hmm, bilemedim ki nasıl bu ki bu ev. Hmm, bakalım şöyle.
Bence her şeyin rengi çok eski. Kahverengi, beyaz.
Biraz boyarsak, biraz şey yaparsak düzelir gibi ya.
Koltuk bile yok baksana teyze. Bence alma, başka bir eve bak.
Kendimiz alırız koltukları kızım. Paramız var çok şükür. Hem bu ev bize çok yakın.
Hmm.
Hmm, bilmiyorum ki abla, bir düşüneyim ya.
Bence iki katlı al. Böyle dandik bir ev alma.
Olur mu kızım, ne gerek var, teyzen tek, tek başına yaşayacak. Belki de bir kız arkadaşıyla beraber yaşayabilir. O kadar ne gerek var?
Bir gün evlenirse?
O zaman zaten başka bir eve taşınırlar.
Hmm.
Evet. Zeynep teyzenin bir tane arkadaşı var. Büyük ihtimalle onunla beraber yaşayacaklar. Evet. Benim arkadaşım var bir tane. İkimiz de aynı üniversiteye gidiyoruz. Onunla beraber aynı yerde kalmayı düşünüyorum.
Hmm, anladım teyze.
Gideyim şu yatakta zıplayayım ya.
Ahmet Eren gene mi kardeşim? Ana, burada da uyuyakaldı.
Yapma oğlum, yapma. Hem başkalarının yatağına yatılmaz. Çok kirlidir oralar. Ya da başka, başkası istemez yatağına yatmasını kirli olmasa bile. Evet Ahmet Eren, çok abartıyorsun. Hadi şu balkona bakalım, gel. Geliyorum geliyorum. Dur ben açacağım kapıyı. Ulaşamıyorum.
Bir dakika, şurada da bir yer var. Köşede de bir yer var.
Dur ben sana yardım ederim. Gel çıkalım balkona.
Bakın burada çok güzel bir tane kış bahçesi var.
Aa, ne güzelmiş.
Teyze gel bak, burada kış bahçesi var.
Geliyorum geliyorum canım. Gel bakalım sen bana.
Ay ne güzelmiş burası ya. Tam ders çalışmalık gibi. Masamızı şuraya koysak. Oh mis. Çok sevdim.
Mis mi? Birazcık da süslesen, çok fazla çiçek koysan bence burası.
Harika gibi değil mi? Ama ben yine de başka evlere de bakmak istiyorum. Bence de baksan iyi olur kardeşim. Evet teyze. Peki başka evlere daha gidelim.
Bakın nereye oturdum.
Ben de oturacağım. Ben de geliyorum. Na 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 na. Ne diyorsun abla? Hmm, Bence başka evlere de bakalım. Ama burası bize çok yakın. Bence senin güvenliğin için iyi olabilir.
Aa, ben masaya otur.
Hem sık sık bize gelirsin.
Ben koltuğa oturacağım.
Evet doğru söylüyorsun. Otur bakalım o zaman.
Ya ben ters oturuyorum.
Aman canım benim, canım yeğenim. Tamam hadi başka evlere de gezelim. Ahmet Bey, biz evi gezdik. Başka yerlere de gezdirebilir misiniz bize? Peki tamam gidelim. Hadi gelin çocuklar gidiyoruz. İşte geldik hanımlar. Burası da evlerimizden biri. Burada üç kişilik yatak, bir koltuk var. Ee, mutfağımız, banyomuz, her şeyimiz tamam.
Teyze, senin bir tane daha arkadaşın varsa üçünüz birlikte kalırsınız.
Evet aslında var. Olabilir.
Hem bu ev bize daha yakın çünkü yoldan geçerken bizim evi gördüm.
Evet burası da yakın gerçekten. Ben de beğendim gibi. Hmm, burası benim odam mı olsa ne olsa? <laughs> E, tek kişilik odada kalmak daha iyi olabilir. Ama salonumuzda yatak olması bana çok tuhaf geldi. Bana da. Burada hem oturacağız hem uyuyacağız mı?
Bana da.
Olur mu yani? Biraz garip.
Anne ben, anne ben uyuyacağım uyuyacağım.
Ya sen de her gittiğimiz yerde uyumak istiyorsun canım oğlum. Ahmet Eren ne yapıyorsun Ahmet Eren? Annen sana ne dedi? İn aşağı. Şöyle bir mutfağa bakayım ben. Hmm. Abla gelsene bir.
Dolabı açtım.
Sen daha iyi anlarsın.
Dolabı açtım.
Geliyorum canım.
Hı? Dolabı açtım ya.
Tamam tamam. Aç dolabı. Ama
Yemekler yiyeceğim.
hayır buradaki dolaptaki yemekleri yiyemezsin. Burada yaşayanlar var. Ahmet Eren ne yapıyorsun oğlum ya? Dur. Biz en iyisi hemen buradan çıkalım.
Hmm.
Bence mutfak fena değil. Ne diyorsun?
Hmm.
İyi iyi fena değil.
Banyoya gireceğim.
Gir hadi gir. Gel ben de geleyim. Nasıl? Beğendin mi Ahmet Eren?
Ben bir daha.
Aman aman.
Suyu açacağım.
Abla biz buradan çıkalım lütfen. Ben bu evi çok beğenmedim ya. Hadi gidelim.
Da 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 dan, da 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 dan dan.
Ahmet Bey biz bu evi pek beğenmedik. Gidebiliriz.
Kalabiliriz.
Gidebiliriz.
Kalabiliriz.
Aman aman size aman.
Gidebiliriz. Kalabiliriz.
Evet. Böyle de dört kişilik bir ev var. Beğenirseniz. Nasıl? Gezin bakalım.
Bir bakalım gel Zeynep. Geliyorum ablam. Hmm. Dört kişilik olması güzel değilmiş ama ya. Ben bu kadar kişiyle anlaşabileceğimi sanmıyorum.
Anne sen de çocuğu musun?
Evet, sen bence de anlaşamazsın o kadar kişiyle.
Anne, e, e, bence teyzem burada yaşayabilir. Çünkü diğer diğer tarafta da iki tane başka arkadaş da yaşayabilir.
İşte dört kişi yaşamak çok zor olur diye düşünüyorum.
Ben yaşayayım mı burada?
Yine de öbür yerlere de bir bakacağım.
Ben burada uyuyacağım. Burada.
Hayır kızım, başka yerlerde yatmayın dedim size.
Aa, ben onda çok iyiyim. Hemen oynarım. İkimiz de eşit olduk.
Aa, bırakın bırakın, durun şimdi.
Ya.
Hı, kaybettin diye ağlama. Ağlama oğlum ya. Mızmızlanma. Bir bakalım şu mutfağa. Gel Zeynep. Geliyorum geliyorum abla. Ee, bilgisayar kiminmiş? Ya biz sana bilgisayar aldık ya biliyorsun. Sen üniversiteye başladığında sana söz vermiştik, aldık. Hem de MacBook aldık. Ya doğru. Bana ne başkasının şeyinden, doğru söylüyorsun. Aa, burası da güzelmiş. Aslında havadar bir yer. Tam böyle çalışmalık, iyi. Eşyalı veriyorlarmış zaten.
İstemiyorum işte.
Hoşmuş yani.
İstemiyorum işte.
Niye istemiyorsun oğlum? Kavga çıkarmayın şurada.
İşte istemiyorum bu.
Ya Ahmet Bey. Buyurun.
Ama şimdi demiyorum. Ama yasak diyorum.
Buyurun buyurun. Ben kararımı verdim abla. Hiç merak etme. Ben o ilk gezdiğimiz evi istiyorum. Bence de çok isabetli bir karar ve evimizin çok yakınındaydı o.
İstiyorum.
Burası biraz uzak bence.
İkincisi daha güzeldi. Daha istiyorum.
İlk evi dekore etme şansım var. Canımın istediği gibi düzebilirim.
Yok.
Evet doğru söylüyorsun. Seninle beraber düzeriz evi. Sare de bize yardım eder.
Çünkü ben düzmekte kraliçe gibiyim.
Ben de yardım edeceğim. Ben de ben de.
Ama kız evi yapacağız.
İyi öyleyse o eve bir daha gidelim. Tekrar görün. Sonra sözleşmemizi imzalayalım.
Hoşçakalın ya.
İlk evimizi tutacağız. Çok güzel.
Teyze bir gece senin yanında yatayım mı?
Yatarsın tabii, kalırsın bizimle. Benim için hiç sorun değil canım yeğenim benim. E o zaman bir dahaki bölümde de senin evini yapacağız demektir. O zaman arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.